Bir soru var, neden kırmızı? Bizde babadan gelen bir hastalık kırmızı. Yani araçlarımızı olabildiğince kırmızı yaparız elimizde para geçtiği zaman. Bir Anadolu'muz var, üstü kesik mesela, o da kırmızı. Bundan önce 3-4 tane kabriyomuz oldu. Onlar da hep kırmızıydı. Tabii fabrika çıkışlı kırmızı değil, bu araba griydi. Ben bunu kırmızı yaptım. Çünkü dünyada tek ve kırmızının albenisi bambaşka. Bir yere gittiğinde, bir yerden geçtiğinde kendini çok gösteriyor ama nazarı da çok bol. Pişman mıyım? Değilim. Bir de arabam olsa, eğer kasası ona uygunsa yaparım. Bana yapamazsın dediler. Güzel olmaz dediler. Güzel olmaz diyen herkes şimdi hayranlıkla arabaya bakıyor. Bu da bir gerçek. Bunlarla övünmüyorum ama bu gözle görülüyor. Hani bu araba iyi boyandı. İyi de temizlendikten sonra, güzel pastacılaydıktan sonra parıl parıl parlıyor. Şu an mesela nasıl parlıyordur ama şu an kirli. Yıkamadan geldim. Ben bu yüzden kırmızı bizim için hep bir ön tarafta. Ve kırmızı siyah kombini çok güzel. Siyah iç koltuk döşemeler, kırmızı kaporta boya çok güzel oluyor. Onun dışında bej.